Kaçış yok.
Selam mikrofonla Zegabon. Kane'i kitleyip tüm jungle'ları ezer.
Yani 1125 maç Challenger adamdan korkmamız lazım mı chat?
Kork benden.
Ah, şu an orman rotasyonunuzun anası biraz şey oldu, bellendi.
Ne demek?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Gerçekten ne yapıyorsun Karthus? Yengeci alıyor büyük ihtimalle ama buna çarp atmak zorundayım ya. <clears throat> Kartuş biraz sarhoş, evet. Kayıcılardan 5 olup bota uğrayabilirim. Önce şunları alalım arkadaşlar. Yürü. Ah be, Morgana o köyü tuttursaydı. Mesela bu inanılmaz riskli bir ejderdi arkadaşlar. Aşırı riskli bir ejderdi. Çarpım yok artık, Karthus'un görüşü yok ama Karthus yavaş bir jungle olduğu için şuradan gelse yine düz yürüyerek gelecekti. Orada bir şey yapamayacaktı. O yüzden aldık. Kenan 6 olmuş, ultisi geldi. Çok güzel. Top oynayacağız. Kenan belki tek başına bile kesebilir ya. Aa. Tam 0 mana 0 summoner'sın değil mi sen? W'ye veriyorsunuz arkadaşlar. Q'yu üçledikten sonra gölgeye dönüşeceksiniz. Darkin'de Q'yu fullüyorsunuz. Şimdi bunu yukarı çekiyoruz. Neden? Çünkü Talon mid'de. Neeko base'den gelecek. O yüzden bunu yukarı çekiyoruz. Bota böyle bir anda dive gelir mi ya? Dive satış mı olur? İyi. Keşke asist alsaydım. Ben öldüm burada şu an. Ölmem herhalde. 215. 210, 222 vurmuş. 220 vurmuş. Benim canım kaçtı. Ha bende kaldı. Nasıl kaldı lan? Kenan bota mı indi? Neden? Neeko'yu keseriz ya. AD Neeko. O nasıl bir hız ya tam olarak? E Karthus.
Karthus. Evet Talon. KARŞIMA Challenger Jungle geldi. Ezdim falan. Oha, güzel başlık ha. Ne diyorsunuz chat? Bence bir YouTube'u var ya. Bak ultim 10 saniye. Neeko'yu keseceğiz. Çok iyi ulti kanka. Yo mu alıyoruz arkadaşlar iki tam olarak? Bir tane şunu, bir tane de şunu alalım. Şimdi ejderi oynayacağız. Bakın ultim yine geri geliyor. Özellikle bak mükemmel avcı girin buna arkadaşlar. Her türlü. Oha Kate. Oha Kate. Ne çarpı kötüydü. Double buff. Ay Kate sorry. Ah. Aha. Double chat. Deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Deneyeyim mi? Zilin ulti bas. Aa, Zilin ultisi yokmuş. Denedim arkadaşlar. Hepsi sizin için. Bot push. Karthus topta. Aynen bot push şu an. Ultim 18 saniye. Birazdan tekrar şey yapabiliriz. Biri geldi an kestim bu arada. Tamam, burayı saldık. Talon ya da Jhin şurada bir yerde. Ultim yokmuş. Onu fark etmedim. Ultim 1 saniyeymiş. Onu fark etmedim. My bad. Sen bir öl. Allah belanı. Ultimi atamadım kitle kontrolünde. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bekle, bekle, bekle. Bekle. Ne haber? E'sini nasıl dodge'larım ben bunun? Böyle dodge'larım. Çok iyi ulti kanka. Şimdi Talon'a yetişebilen tek bir şampiyon var bu oyunda arkadaşlar. O da kim biliyor musunuz? Kayn. Başka ne yetişebilir? Düşünüyorum. Satış mı burası? Reset almam lazım. Çok zekice. Çok zekice. İnanılmaz zekice bu arada. Baya başarılıydı bu arada. Tebrik ettim. Aynen kasetin de belki yetişebilir de. O Zilin çıkan ultisi yok. Ultisi yok. Ultisi yok, helal. Lilia yok. Lilia yetişemez oğlum. Lilia duvarlardan atlayabiliyor mu? Lütfen satış olmasın orası. Satış oldu. Evet. Buna gerek yoktu. Alabilecekleri bir objektif yok şu an. Ejderi iyi ki almışız. Karthus'u bir aradan çıkartabiliriz. Karthus'ta buff var mı? Karthus şu an Gromp'unu alıyor. Bakın bekliyorum. 3 saniye bekleyeceğim. 1, 2, 3, tam yeter.
Bu kadar. Gromp'u da ben aldım. Orada Gromp'u da almak istediğim için bekledim biraz daha. Yoksa direkt atlasam da keserdim. Ormana giriyor. Gromp'u var. Gromp'unu alacak. Belli. Jungle oynarken tek yapmanız gereken bu. Rakip jungle'ın yerini takip etmek. Başka hiçbir şey yapmanız gerek yok. Yani en büyük yapmanız gereken şey o. 15 level oldu. Karthus 11 level kalmış. 4 level fark koymuşum Challenger Jungle'a. Şimdi bizim bir artık Nashor alıp bir şey alıp bitirmemiz lazım. 1100 gold'a ihtiyacım var. Şurayı biraz daha rahatsız edebiliriz aslında. Direkt Nashor deneyebiliriz ya. Dener miyiz? 10. Bekle. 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 Tamam. Karthus kestim. 3'te 3. 4'te 4. Oğlum 4'te 4. Oğlum Nashor'la Kate, Kenan. Abi takım. Çok iyi. Chat hadi herkes Zegabon abi alırsın yazıyorsun. Oğlum alıyorum zaten. <laughs> 16 killim var lan. Çok iyi. Go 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 go. 2'de stopwatch var. Çarplı alayım mı? Kestim ki seni. Lan stopwatch'a basamadım. Stopwatch'a basamadım. Hadi ya. Keşke biri alsaydım stopwatch'u. Of refleksimi. Oğlum ultiye bak. Bekle bulut alalım. Oğlum 30 saniye lan ultiyi. Karthus şuradaki minyonlara mı gidiyor? Gerçekten mi? Challenger Jungle geldi. Ezdim. Oğlum niye ulti basıyorsun ya? Yayına basamadım. Ultimi atayım dedim. Ulti atmaya çalıştım önce, sonra stopwatch'a <laughs> basmaya çalıştım. Neyse tamam, 5 ölüm artık 5'ten sonrası KD'yi bozuyor. 5 sağ 5'te sabit kalıyor. Abi ben oğlum bu çocuk Baloncum sen ne yapıyorsun? GA var bende. Tamam, bitti oyun. GG 22-2. Güzel maçtı, eğlendim. İyi ki kayn almışız, iyi ki gölge olmuşuz ha. Oha, seriye de çıkmışız. 29 dakika sürmüş, 22 killim var. Oha, hasar ekrana bak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.